Cümleten selamun aleyküm. Aksaray'a gelindiğinde mutlaka ziyaret edilmesi gereken yerlerden bir tanesi Zinciriye Medresesi. Şu anda Zinciriye Medresesi'nin önündeyim. Zinciriye Medresesi'nin tam güney kapısı önünde. Şöyle bir dıştan görünüşünü paylaşayım. Medresenin içine doğru ilerleyeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, burası da Zinciriye Medresesi'nin ne tarafı oluyor? Batı avlusunu, batı tarafından avlu görüntüsü. Evet değerli arkadaşlar, Zinciriye Medresesi'nin önüne günümüzde yol yapıldığı için medresenin güney tarafındaki kapısı yoldan çok alçakta kalmış. O yüzden buradan medrese avlusuna yeniden giriş kapısı yapılmış. Araba beni ezecekti. Hızlı geçmek zorunda kaldım. Evet, Zinciriye Medresesi'nin avlusuna girdik. Şöyle bir dıştan göstermeye devam edelim. Evet değerli arkadaşlar, Zinciriye Medresesi Karamanoğullarından Yahşi Bey tarafından 1336 yılında yaptırılmış. Yerel tüf ve kesme taş tuğla kullanılarak yapılmış. Yani şu gördüğümüz şeyler kimisi taş, kimisi tuğla, kimisi tüflerden oluşuyormuş. Medrese 4 eyvanlı ve açık avlulu bir medrese. Şimdi medresenin en başta çektiğim taç kapısının önüne geldik. Tabi burası yolun çok altında kaldı gördüğünüz gibi. Evet. Taç kapı tüm Selçuklu eserlerinde olduğu gibi muhteşem bir taş işçiliği burada da var. Görüyorsunuz.
Şöyle göstereyim. Evet, 4 eyvanlı olduğunu söylemiştik. Eyvanlardan bahsedelim. Eyvanlar bitkisel ve geometrik biçimlerde tezyin edilmiş. Medresenin diğer en önemli özelliği dış duvarlarının üzerinde yer alan dendaneler. Yani şu gördüğünüz şeylerden dolayı bir kale görünümünü andırıyor. Bakıldığı zaman sanki bir kale görünümünde. Evet. Evet değerli arkadaşlar. Güneydeki taç kapıdan Zinciriye Medresesi'nin içine giriyoruz. Evet, medrese 4 eyvanlı bir avlu, ortadaki avlu olmak üzere inşa edilmiş. Hemen burada girişte bir kitabe var. Kitabeden bakalım. Evet, dışarıda medresenin Karamanoğulları zamanında olduğunu söylemiştik. Bununla ilgili burada iki farklı şey var. Hemen ben sizle paylaşayım. Medresenin bahanesi mimarı ve inşaat tarihini gösteren herhangi bir kitabe yoktur. Ancak Taçkapı'daki Enfal suresi 49. ayetinin son kısmı kim Allah'a dayanırsa, güvenirse Ebced hesabıyla 1337 yılını gösterir. Birçok araştırmacı medresenin Karamanoğulları döneminde inşa edildiğini iddia eder. Ancak Eretnaoğulları 1337-38 yıllarında Aksaray'a hükmetmiştir. Bina 1918 yılına kadar medrese, 1927-45 yıllar arasında hapishane olarak kullanılmıştır. Bina 1955 yılında restore edildi ve 1969'da Niğde Müzesi'ne bağlı bir müze olarak kullanıldı. Ardından medrese belli bir dönem kafe, düğün salonu olarak kullanıldı. 2011'de Aksaray Belediyesi'ne geçti. Medrese ilk kurulduğunda müderris olarak atanma şartlarından biri Es-Sıhah isimli lügatı ezbere bilmekti. Cemalettin Aksaray'ı bu şartları yerine getirdi ve ilk müderris, bugünkü anlamda kurucu rektör oldu. Medresenin önemini artıran Aksaray'ın rivayetlerine göre öğrencileri 3 bölüme ayrılmıştır. Evinde medreseye gelirken ders anlattığı, medresenin revakları altındakiler ve medresenin odalarında okuyan öğrenciler. Medrese artık önünden geçen Medrese artık önünden geçen yol seviyesinin birkaç metre altındadır. Klasik formdaki medrese açık avluya sahiptir. Düzgün olmayan dörtgen planlı medrese dört eyvanlı, revaklı, açık avlulu ve tek katlıdır. Simetrik düzenleme çabasının görüldüğü medresenin güney eyvanında Dinkoz Baba'ya atfedilen bir kabir yer almaktadır. Medresede bezeme dışta taç kapıda, içte revak yüzlerinde, eyvanlarda, medrese odalarının kapı ve pencere sövelerinde yoğunlaşmaktadır. Yer yer çini izlerinde de medrese eyvanlarının çini ile kaplandığı anlaşılmaktadır. Güney eyvandaki mezar Dingoz Baba'ya aittir. Zinciriye Medresesi Anadolu'daki Selçuklu medrese geleneğini tam anlamıyla sürdürmüştür. Selçuklu Devleti'nden bu yana mimarlık planlarının ana bileşeni olan eyvanlar, özellikle boyutları bakımından büyük olan ana eyvanlar hem yaz dersleri hem de mescit olarak kullanılmaktadır. Şimdi bu eyvanları tekrar sizinle de paylaşayım. Evet, güney tarafındaki eyvanda Dingoz Baba'nın mezarı bulunuyormuş. Dingoz Baba ile ilgili bir bilgi yok. Bu eyvanların avluya açılan yüzlerinde bitki motifleri, geometrik motifler var. En büyük eyvan burası. Evet. Hemen bu eyvanın yanında kütüphane olarak kullanılan kubbeli oda var. Evet değerli arkadaşlar, Zinciriye Medresesi'nin büyük kubbeli odalarından bir tanesi şu anda kütüphane olarak kullanılıyor. Evet, burası kuzey tarafındaki büyük kubbelerden birisinin altı. Görüyorsunuz. Şurası kubbe. Bu büyük odalardan bir tanesi bugün Aksaray Belediyesi tarafından kütüphane olarak kullanılıyor. Şurası kütüphane olarak kullanılıyor, bu kubbenin altı. Yine burada kubbeli bir oda daha var. Evet, bir eyvanda burası. Bir de kuzey yönünden girdiğimiz taç kapının olduğu eyvan.
Evet değerli arkadaşlar, Zinciriye Medresesi'nden hoşçakalın diyorum. Şu görüntüyü biraz daha ışıklandırabilirsem. Evet, Zinciriye Medresesi'nden hoşçakalın.